Yıl 1876. Osmanlı İmparatorluğu yüzyıllardır süren ihtişamının son demlerindedir. Avrupa'daki siyasi çalkantılar, içerideki ayaklanmalar ve artan borç yükü devleti her yönden sarsmaktadır. Tam da bu karmaşanın ortasında 34. Osmanlı Padişahı II. Abdülhamit tahta çıkar. Kimine göre Kızıl Sultan, kimine göre Ulu Hakan olarak anılacak olan bu gizemli liderin dönemi başlar. 2. Abdülhamit, saltanatının ilk yıllarında meşrutiyeti ilan eder. Ancak kısa süre sonra 93 Harbi'nin yarattığı kriz ortamında Meclis-i Mebusan'ı kapatarak mutlak yönetimi eline alır. Bu karar ona yönelik eleştirilerin en büyüğünü doğuracaktır. Ama bir başka yönüyle o, zayıflayan devleti ayakta tutan, diplomasi ustası bir liderdir. Devletin içinde bulunduğu zor şartlarda denge siyasetiyle Osmanlı'yı 33 yıl boyunca ayakta tutmayı başarır.